Soruların çalındığı iddiasıyla soruşturma başlatılan K P S S oturumları iptal edildi. İptal edilen sınavlara ilişkin yeni takvimin de bir an önce kamuoyuyla paylaşılması bekleniyor. Peki Van, Van'daki vatandaş bu konuda neler düşünüyor? Haberimizi izleyelim.
Soruların çalındığı iddiasıyla soruşturma başlatılan kadrolu personel seçme sınavı ile ilgili son karar çıktı. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy, otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılan K P S S oturumlarını iptal edildiğini duyurdu.
Bence iyi oldu. Yani kesinlikle, çünkü haksızlık vardı. Yani onca öğrenciye yazık oldu. Bence iptal edilmesi tamamen iyi bir karar. Kesinlikle katılıyorum.
Peki Van halkı K P S S'nin iptal edilmesini nasıl değerlendirdi?
Efendim K P S S iptal oldu. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Benim düşüncem e, biliyor musun? Ben biraz yaralıyım, dertliyim. Bu haksızlığı yapan benim çocuğum veyahut da başkasının çocuğu. Ne dini, ne imanı, ne vicdanı var. Çünkü eğer senin çocuğun alın teriyle o hakkı hak ediyorsa başka biri torpille, yandaşlık ne, e, ne bileyim parayla, zenginlikle öne geçiyorsa bu büyük bir vicdansızlıktır. Başka bir şey demem.
Ya bence e, bu öğrenciler öğrenciler için çok büyük bir haksızlık oldu. Çünkü o kadar çalışmışlardı, emek sarf etmişlerdi. Benim ablam da kuzenlerim de girdi. E, bu konu hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, bence iptal edilmesi çok gereksiz oldu. Yani çalışanlar için çok büyük bir haksızlık diye düşünüyorum.
K P S S iptal edildi efendim. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Böyle olacağı belliydi. Ben de girmedim zaten. Yani hezeyan, büyük bir hüsran. Bunu diyebilirim yani, başka bir şey diyemem.
İptal edilen ve ertelenen sınavlara ilişkin yeni takvim en kısa sürede kamuoyuyla paylaşılması bekleniyor.